Yer gezegenindeki tüm kuralları hiçe sayarak İsrail'in Gazze şeridinde düzenlemek istediği fakat cesaret edemediği gelen en son haberler bunu gösteriyor. Operasyon, kara operasyonu. Tabii ki İran nasıl bakıyor veyahut da İran'ın yerinde oturması için, bu sürece müdahale etmemesi için batılı ülkeler ne yapıyorlar? Başta ABD olmak üzere. İşin başına biliyorsunuz ki İran devletinin kuruluşunda 1979 İslam devriminden sonra ana temellerden bir tanesi hep Filistin'in özgürlüğü. Yani netice itibariyle bir şeriat devletidir, İslam devletidir. Hep ön planda olmuştur ve bunu içerideki baskılardan tutun da dışarıda mobilize etmek için kendi dışarıdaki savaşta veyahut da dışarıdaki baskılara karşı veyahut da yaptırımlara karşı hep Filistin kartını kullanmıştır. Ve son güne kadar 2 gün önce dini lider Hamenei yeniden İslam ülkelerini İsrail'le ticari ilişkilere son vermeye çağırdı. Bu çok sıradan bir şeydir. Çünkü her cuma namazında İsrail'e karşı, Siyonistlere karşı, işte onların bölgedeki emellerine karşı lanetler okunuyor veyahut da bölgeye yakın koymamak için mücadele, destek, özellikle Hizbullah'ı destekleme çağrıları yapılıyor. Şimdi şurada Batı'nın İran'a karşı ilk günden uyguladığı taktik, İran'ı bu işlerin hep uyarılarla, her gün İsrail silahlarla, operasyonlarla, Şam havaalanını bombalamakla, Halep havaalanını, Beyrut havaalanını bombalamakla veyahut da Lübnan'dan İsrail'e sızmalar olacaktı, küçük hücreler vardı, imha edildi. Bu şekilde haberler yayarak İran'ı işin kenarında tutmaya çalışıyor. İran Dışişleri Bakanı Abdullahyan 13 Ekim'de yanlış hatırlamıyorsam işin daha başındaydı sürecin. 4 tane ülkeyi ziyaret etti. Suriye, Katar, Lübnan, bir de hatırlamıyorum hangi ülkeydi ve İsrail'e karşı güç birliği çağrısında bulundu. Hamas yöneticisi Abu Mazrak 27 Ekim'de Moskova'dayken İran Dışişleri Bakan Yardımcısı da oradaydı. Buluşup buluşmadığını bilmiyoruz ama en azından istişarelerde, yani Rusya heyetle istişarelerde bulunduğu açıklandı. Burada İran'ın izlediği taktik, yani batılı ülkeler İran'ı şöyle bir taktik veyahut da stratejik izlemeye çalışacaklar veya çalışıyorlar, planlar oluşturmaya çalışıyorlar. Bu geçtiğimiz seneden bu yana var. Azerbaycan Cumhurbaşkanı dedi ki İran'daki 40 milyon Azerbaycanlının, Türk'ün orada hakkını savunacağım her türlü. O zaman bir hareketlenme oldu. Yurt dışındaki Azerbaycanlıların bir Bakü'nün verdiği destekle bir şey ve bunu İsrail'in yönlendirilmesi olarak değerlendirildi bu. İsrail'in Azerbaycan'da bulunmasından, oradaki istasyonun bulunmasından ve hatta istasyonların bulunmasından, imzaladıkları çeşitli alanlara güvenlik savunma, İran rahatsızlığı bellidir, biliniyor bu. Şimdi İran'ın izlediği taktiğe baktığımız zaman mevcut durumda İran Azerbaycan'ı ağırlıklı olarak Karabağ konusunda, yani savaşta Azerbaycan'ın zaferle çıkmasına rağmen Moskova ile birleşerek Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerini biz dizginleyeceğiz, Kafkasya'yı biz dizginleyeceğiz. Bu konuda Azerbaycan'ı kendi kontrolü altında veyahut da en azından şeyi altında tutmaya çalışıyor İran'la Rusya ikisi birleşerek, onlar her zaman müttefiktir. İran'a karşı Batı'nın uyguladığı yani şey taktiği sürekli uyarılarla, yeri geldiği zaman Lübnan'da veyahut da Suriye'de operasyonlarla İran'ı sakındırmak bu iş. Bu işte bugüne kadar başarılı gibi gözüküyor. Rusya diğer taraftan Suriye sahasında olduğu gibi Türkiye'yi bu işin içine de dahil ederek yeni bir sürece İran'ı da dahil etme. Aslında Tahran'daki Dışişleri Bakanları zirve toplantısı 3+2 Kafkasya'dan daha ziyade buraya yönlenmişti. Rusya Dışişleri Bakanı, İran Dışişleri Bakanı'nın amacı buydu ama bu da olmadı. Şimdi içeride, yani İran'da biliyorsunuz farklı etnik topluluklar vardır. Bunun da başında Türk etnosu gelmektedir. Nüfusun yaklaşık yarısını oluşturuyor. Efendim bir durum olursa, yani İran bir aktif şeye girerse bölgede İsrail'e karşı faaliyetler içerisinde İran'da bir ayaklandırma veyahut da İran'da bir karışıklık yaratılabilir mi? Bence yaratılamaz. Çünkü bu geçtiğimiz sene Mahsa Amini diye bir kızın öldürülmesinden sonra karakolda çeşitli bölgelerde çok ciddi protesto gösterileri yapıldı. Özellikle Arap bölgelerinde, Beluçların olduğu bölgede. Azerbeycan bölgeleri pek buna sıcak yaklaşmadı. Şimdi de aynı şeyin olacağından emin olabilirsiniz. Çünkü Azerbeycan bölgeleri 40 milyonluk nüfus İran devletini kendi devleti olarak görüyor ve burada orada herhangi bir kaos yaşanmasını, çünkü ticarette çok büyük ağırlıkları vardır, bürokraside çok büyük ağırlıkları vardır. Neticede devlet İran devleti. Şimdiki Rusya'da şöyle bir şey derler, yani Sovyetler Birliği çerçevesindeki Rus devletinin güçlenmesinde ve yaşamasında en çok rol Rus kökenli politikacılara değil, Gürcü kökenli Vissarionovich Stalin'e mahsus olmuştur. Hakikaten de bu işte gerçek. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman Batı'nın o politikaları, işte Azerbeycan bölgelerini ayaklandıracağız, şayet İsrail'e karşı, daha doğrusu Orta Doğu'da cereyan eden Gazze Savaşı'nda İran'ın bir aktivitesi olursa şöyle bir durum. Bunun olmayacağından herkes emin olabilir. Türkiye burada doğru politika yürütüyor. İran konusunda da her zaman senelerden bu yana, hatta asırlardan bu yana doğru politika yürütüyor. O şeylerde mesafeli duruyor. Yani İran'ın iç işlerine karışmıyor. Dolayısıyla şimdi geldiğimiz noktada Rusya ve İsrail arasında çok ciddi bir gizli ideolojik savaşın yürüdüğünü görüyoruz. Rusya İsrail'i antisemitizmle suçluyor. Daha doğrusu İsrail Rusya'yı özellikle Müslüman bölgelerdeki nüfusu dizginlemeye çağırıyor. Antisemitizmin patlak vermesini önlemeye çağırıyor. Fakat Rusya'nın yorumcuları, askeri yorumcularının biz yazılarına baktığımız zaman ağırlıklı olarak Gazze'ye düzenlemeyi planladığı yeraltı operasyonuna İsrail'in cesaret edemediğini, bunu gözüne kestiremediğini, bu işin içerisinde diğer Arap ülkelerinin, Arap Ligi devletlerinin eninde sonunda dahil olacağını bu şekilde analizler yapılıyor ve neticede ABD'nin mecbur kalarak Filistin'in varlığını daha ciddi şekilde, daha o 1948'de kabul edilmiş BM Güvenlik Konseyi kararı çerçevesinde çift devletli Doğu Kudüs Filistin'in başkenti, buna zorlayacağına şeklinde Rus medyasında yapılan propagandalar vardır, analizler vardır ve İsrail'in bu operasyonu planladığı ama cesaret edemediği, yani şu an son gelen haber bugün mesela 2 Kasım itibariyle Gazze'nin dış bölgelerinde, hatta çiftlikte, fakat birinci aşamaya geçmesine rağmen birinci aşamadan bu taktiktir aslında savaşta. İkinci aşamada, ikinci o çizgide sert karşılık vermiştir mesela Hamas güçleri. Onun için İsrail'i sakındırmak değil de yani işinin kolay olmayacağına ilişkin Rus başında çok ciddi değerlendirmeler vardı. Dediğim gibi yani bu işbirliğinin platformunun oluşturması da yani İran, özellikle İran ve Rusya, Türkiye'siz bu imkansızdır. Türkiye doğru yapıyor, başından diyoruz doğru yerdedir, gücünü doğru değerlendiriyor. Bundan dolayı da Türkiye'nin hiçbir ittifaklara ihtiyacı yoktur. Onun için mevcut ortamda İran, İsrail'le çok iyi ilişkiler olan Azerbaycan'ı Ermenistan'la ilişkiler üzerine meşgul etmeye çalışıyor. Rusya da aynı taktiği izliyor ki Azerbaycan en azından İsrail'e biliyorsunuz petrol şeyi var, satışı var, silah alışverişi var karşılıklı. Herhalde Azerbaycan'ın desteğini bu kadar önemli buluyorlar ki bunlar onu bir nötr hale getirmeye çalışıyorlar. Çok teşekkür ederim sayın seyircilerimiz.